Bu videoda sizlere PlayStation 4 hakkındaki uzun kullanım deneyimlerimden bahsedeceğim. Ben PlayStation 4'ü 2018'in Aralık ayında almıştım ve 2023'ün Kasım ayına kadar da kullandım konsolu. Bu 5 yıllık süre boyunca konsoldan memnun kaldım mı? Konsolun bana göre artı ve eksi yönlerinden ve en sonunda da PlayStation 4 alınır mı bundan bahsedeceğim. PlayStation 4 2013 yılında satışa sunuldu ve hala daha da üretimde olan bir konsol. Slim versiyonu hala da satışta. Sony PlayStation 3'teki satış politikasından bir ders almış ve PlayStation 4'ün çıkış fiyatını düzgün bir fiyattan vermişti. PlayStation 4 ilk çıktığında 400 dolardan satışa çıkmıştı. Şu ana kadar da 117 milyonu aşkın bir satış rakamı bulunuyor PlayStation 4'ün. Bu arada hala da oyunlar gelmeye devam ediyor. 2022 yılına kadar mı ne oyunlar çıkıyordu Sony'nin kendi firmalarından bile. Third party firmalardan daha çıkan oyunlar var. Assassin's Creed'ler falan mesela geliyordu PlayStation 4'e hala da. Şu ana kadar PlayStation 4'ün 3352 tane oyunu var. PlayStation 4'ün 3 tane modeli bulunuyor. Fat, Slim ve de Pro olmak üzere. Fat modelin çıktığında bir tarafı parlak yapıda yapılmıştı. Ondan bir yıl kadar sonrasında mı ne komple mat bir tasarıma geçmiş PlayStation 4'ün Fat versiyonu. PlayStation 4 Slim ise 2016'nın Eylül'ünde satışa sunuldu ve 2016'nın Kasım'ında da PlayStation 4 Pro satışa sunulmuştu. PlayStation 4'lerden bir tanesini alacaksanız ilk versiyonlardan alırsanız eğer ki sıkıntı çıkarma olasılıkları daha fazla. Bende olan versiyonu 2216A olması gerekiyordu. En stabil çalışan versiyonlar hatırladığım kadarıyla 2216A ve 2216B olması gerekiyor. Konsolun bana göre eksi ve artı yönlerine geçecek olursam da artı yönlerinden PlayStation 4'ün oyunları hem Sony'nin kendi firmalarından hem de third party firmalardan satışa çıkmış birçok oyun var PlayStation 4 için. Zaten exclusive oyunların sayısı bayağı fazlaydı. Yani zamanında exclusive'diler. Şu anda exclusive değiller PlayStation 4'e ama bayağı bir özel oyun çıkmıştı PlayStation 4'e. Bir diğeri DualShock 4'ün ergonomisi. DualShock 3 ile veyahut da DualShock 2 ile kıyasladığımda DualShock 4'ün ergonomisi gayet iyi. Zaten DualShock 3 ve 2'nin tasarımı bayağı birbirine benzerken tasarımı değiştirmişlerdi DualShock 4'te ve ergonomi konusunda iyi olduğunu söyleyebilirim kontrolcünün. Analoglar konusunda da iyi olduğunu söyleyebilirim. Drift problemi oluyordu birçok kontrolcüde. Ben de herhalde bir 3 yıldan sonrasında falan yaşanmış olabilir bu. Kontrolcüyü kullandığım 3 yıllık süre boyunca hiç drift problemi olmadığını söyleyebilirim analoglarda. Onun dışında şarj ömründe bir azalma oldu. 5 yıldan beridir kullandığım için bu DualShock 4'ü şarjı artık eskisi kadar iyi gitmiyor. Komple şarj edildiğinde 3 saat falan gidiyorsa önceden şimdi 2 saate falan düşmüştür. Bir diğeri konsolun optimizasyonu. Optimizasyon konusunda PlayStation 4'ün iyi olduğunu söyleyebilirim. Bana sıkıntı yaşatma sayısı çok daha azdı PlayStation 4'ün PlayStation 3 ile kıyasladığım. Eksi yönlerine gelecek olursam oyun fiyatları. Kutulu oyunların fiyatları da dijital oyunların fiyatları da bayağı pahalı. Yani birçok kişi zaten koleksiyon yapmıyor PlayStation 4'te gördüğüm kadarıyla. Takas yapıyorlar oyunlarını. Oynayıp bitirdikten sonrasında başka bir oyunla takas ediyorlar gördüğüm kadarıyla. Bir diğer eksi yön de PlayStation 4'ün fiyatı. Sıfırı dediğim gibi hala da bulunuyor Slim'in.
Ve gördüğüm kadarıyla 10.000 lirayla 15.000 lira civarında değişiyor fiyatlar. İkinci elleri de 6.000 ile 8.000 lira civarında değişiyor. İkinci el alacaksanız zaten çok daha detaylı olarak araştırmak gerekiyor konsolu. PlayStation 4'ten memnun kaldım mı? Şu ana kadar kullandığım PlayStation'lar arasında en beğendiğim konsol diyebilirim. Bu konsolu kullandığım 5 yıllık süre boyunca konsolda 100'den daha fazla sayıda oyun oynadım ve o zamanlarda da oyun çıkıyordu. Yani PlayStation 5 ile kıyasladığımda PlayStation 5'te şu anda oyun yok. Yani ne Sony'nin kendi firmalarından ne de third party firmalardan doğru düzgün oyun çıkmıyor PlayStation 5'e ama PlayStation 4 zamanında öyle değildi. Yani özellikle Sony'nin kendi firmalarından bayağı bir oyun çıkıyordu ve oyunlar da kaliteli güzel oyunlar olduklarından dolayı PlayStation 4'ü beğendiğimi söyleyebilirim ben. Ve son olarak da PlayStation 4 alınır mı? Zaten birçok kişi şu anda PlayStation 4 alacak olanlardan ikinci el alacaktır diye düşünüyorum. İkinci el alacaksanız eğer ki zaten daha uyguna geliyor fiyatı. Yani yarı fiyatına falan gelecek. Dışında kaliteli oyunlardan düşünürsek 50 veyahut da 100 tane veyahut da daha fazla sayıda da oyun oynayabilirsiniz PlayStation 4'te. Demin de dediğim gibi çıkmış kaliteli oyunlardan Sony'nin kendi firmalarından ve de third party firmalardan birçok sayıda kaliteli oyun çıktı PlayStation 4'e. Daha öncesinde hiçbir PlayStation sahibi olmamışsanız da PlayStation 4'te birçok sayıda oyun oynayabilirsiniz. Hem özel oyunlardan hem de third party firmaların çıkarmış olduğu oyunlardan. Video eğer ki işinize yaradıysa videoyu beğenebilir ve bana destek olmak için de kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.